Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle 39 buraya gidiyoruz.
Çarşıya gidiyoruz. 39'a gidiyoruz. Bakalım maskelerinizi taktınız mı? Irmak kim geldi kızım?
Oldu mu?
Kuzenim.
Defne oldu mu annem?
Kuzenin adı ne kuzeninin?
Çak. Defne. Niye çakmayacaksın ben seni?
Defne oldu mu annem?
Evet, Irmak'ın kuzeni geldi.
Evet, adı Defne.
Çok mutlu. Oturun bakalım arkaya güzelce.
Hayır, oturmayacağız.
Onu patlatacağım şimdi sana, az kaldı.
Otur bakalım.
Bir daha bak sen yapınca.
<laughs> Maskeni taktın mı Defne?
Tık.
Evet, Irmak şimdi senin de maskeni veriyorum kızım.
Oldu mu?
Sen de maskeni tak bakalım.
Aynı olsun ama aynı.
Aynı maske mi istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, sana da şirinleri vereyim.
Ha bak bir şey.
Bakalım.
Bak ikimizin de aynı Defne.
Bunlar denmez aşkım anneye.
Defne ikimizin de aynı.
Tak bakalım maskeni.
İkimizin de aynı.
Evet.
Oldu mu?
İkimizin de aynı.
Evet, şimdi oldu.
Şimdi biraz arabada indirebilirsiniz.
İkimizin de aynı.
Sonra takarsınız dışarıya indiğinizde. Çok tatlı olmuşsunuz siz. Bakayım elbiselerinize. Ay, ay montunuzu çıkartabilirsiniz isterseniz.
Araba sıcak.
Sıcaklıyorsanız. Sıcak, evet.
Hey, burada ne var? Bu maskemiş.
Bakayım maskelere dokunmuyoruz. Çarşıdan ne alacağız?
Skuter ve oyuncak.
Hadi bakalım. Şimdilik yengenizi de çekelim.
Montum çıktı. Skuter.
Yengeniz arabayı kullansın.
Oyuncak.
<laughs> Oyuncak mı alacaksın?
Ama o kendi skuter alacak.
Defne'ye scooter alacağız.
Ben kendime oyuncak seçeceğim.
Tamam.
Al bakalım anne.
Ben de kendimi
Skuter seç. Anne.
Arkaya koy anneciğim. Ön tarafta yer yok. Bakalım şöyle ilerliyoruz.
Bir yaslan arkaya. Merhaba arkadaşlar. Çarşıya geldik. Şimdi.
Kuzenin uyuyor mu Defne?
Evet.
Ya hemen de uyudu arabada.
Ben şimdi geri döneceğim.
Ona scooter baktık ama çok beğenmedik değil mi?
Ben sanki beğenmiş gibi oldum ama biraz çok
Evet, Irmak beğenmedi. Yani biraz pahalıydı fiyatına göre. Kalitesine göre. Defne de uyuyor şimdi. Şimdi halamızla buluşacağız. Halamızla buluşmaya gidiyoruz. Kim gelecek şimdi Irmak?
halam.
Evet, şimdi halası gelecek Irmak'ın. İstersen saçlarını toplayabilirim. Maskeni tak tatlım. Aferin. Çok güzel oldu saçların. Sek sek mi oynuyorsun? Defne uçan balonları seviyor mu hala Sezer?
Evet.
Ha.
Geçen bir tane uçurdu. Kaçtı şeyden, elinden. Bağla koluna dedim, bağlamadı. Bir ağlamayı gör, bir yaygara kopardı. Çok seviyor. Maşası var.
Alırız istiyorsa.
Alırız sonra.
Evet.
Ben de istiyorum ondan.
Niloya da var bak.
İstiyor musun sen de?
Evet.
Uçan balon mu?
Ben uçan balonu çok seviyorum.
Irmak, tacına bakabilir miyim? Çok güzel. Çok tatlı tacın.
Bir de pandam da var.
Benimki de güzel mi?
Bakayım pandana. Panda anahtarlığın da çok güzel. Bakayım senin tacına da Sezer. Seninki de çok güzel.
Bakayım ekranda nasıl çıkıyorum? Bir tane fotoğraf çeksene.
Şu an videodayım, çekemem.
Allah kahretsin.
Kanala yükleyeceğiz ya. <laughs> Defne uyansaydı ona da alacaktık ama uyanmadı maalesef.
Olsun, Defne takmaz bence öyle şeyler.
Sonra alırız.
Evet.
Irmak kadar büyüyünce takacak. O da artık Irmak Defne'ye verir. Zaten sen büyümüş olacaksın.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Brezilya'ya gidiyoruz.
Nereye?
Tayt almaya. Artık yengesi de konuşmaya başladı.
Evet yengesi. Önden gidelim bakalım. Ay çok tatlı oldu. Çok çok çok. Evet.
Orada var canım, gel soralım.
Şimdi karşıda zaten mağaza. Yengenin elini tut sen koş Defne'nin.
Kuzen baksana.
Irmak yengesiyle gidiyor. Defne de.
İkimiz de taçlandık. 1, 2, 3 deyince anneye dön.
Evet, ikisi de taçlandı.
1, 2, 3.
Dön bakayım Irmak.
Taçlandık.
Çok güzel. Aslında çekmem lazım bir tane öyle.
Defne uyandı.
Neler aldınız bakalım? Çantana bakayım Irmak. Çok güzel çantan var. Çok güzel. Defne uyandın mı oğlum? Polis mi gördük biz?
Evet.
Polis gördük. Maskemizi hemen taktık. Irmak'la Defne'yi çekeyim. Yan yana gelsin kuzenler. Hemen maskenizi takıyorsunuz polis görünce. Hemen takıyorsunuz.
Anne çok bağırma.
Evet, Irmak'ın tacı. Anahtarları nereye taktın bakayım? Anahtarlığın öne takmış. Ne bu? Pandacık mı?
Evet pandacık.
Evet, pandacık. Bakayım.
Böyle bu.
Bebek pandacık. Nasıl yapıyor? Çok güzel. Çantana bakayım tekrar. Evet, tam konsept oldu Irmak. Evet, harika.
Ben de aldım bir tane.
Şimdi nereye gidiyoruz?
39 burada ya. Gidelim.
Defne'ye skuter bulamadık. Sana skuter baktık halam ama skuter bulamadık.
Aslında Irmak bu çantayı nasıl sormayacaktı arkasından.
Ay, kuzeni seni yer yer. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz?
39 gidiyoruz.
Yenge bizi nereye götürüyor?
Kızıma skuter almaya.
39'a mı gidiyoruz?
O zaman çakma beşlik. Hayır. Çakmazsan biz de sana skuter almayız.
Olsun anneciğim, sıkıştırma.
Skuter nere?
Irmak'ın skuturu var ya.
Skuter kırıldı ya, o üzülmüşüm kaldı.
Tacın çok güzelmiş. Unicorn tacı mı?
Beraber.
Yani ben ondan yalnız <laughs> fazla çok hızlı sürerim.
Çantayı kim aldı sana?
Kim aldı? Halam aldı.
Kaçını?
Benimkini de halam aldı biliyor musun?
Halam.
Her şeyi halanız aldı. Çok teşekkür ederim halanıza.
Suzan ne kadar mı oldu acaba ananın şeye kredi kartı?
Şimdi toplarız fiyatını.
Niye köpek yok?
Bugün köpekler yok. Nereye geldiniz siz bakalım?
39 burada ya.
Sezer sen ana doğum gününde bisiklet mi niye alacaksın yani?
Hadi geçin bakalım.
Aldım hala ben ona bisiklet. 3 tekerlekli ama artık seneye. Hani düz değil.
Büyük mü biraz?
Aferin size. Nereden geçeceksiniz şimdi?
Oradan ya da buradan.
Önce parka mı gidiyorsunuz?
Evet, anne ilk parka gidelim. Çünkü Defne'yi ben sallayacağım.
Tamam.
Orada maskeni tak bakalım. Çünkü uyarıyorlar. Koş kızına, koş.
Haydi.
Hadi bakalım gelin. Hadi hızlı hızlı yürüyün.
Maskeni tak bakalım. Masken yok musun?
Tam aldık da benim
Irmak hadi yürü ilerle kızım. Hızlı hızlı yürüyün. Bekleme yapmayın.
Hadi oğlum.
Evet, kapıdan geçmemeniz iyi oldu. İlerleyin bakalım.
Anne senin çantan var.
Evet. Parka geldiniz.
Dur bakalım, orada sallayacağım. Çabuk koş. Koşalım. Defne. Koş. Koş koş koş.
Oyuncaklarınızı hiçbir yerde bırakmayın, tamam mı?
Koş Defne. Hızlı koş.
Hadi gidin parka. Biraz sallansın. Hadi de şurada duralım gel. Çantanı bıraksaydın ya arabaya.
Evet, 39 burada geldik ve çocuklar sallanmaya koştular. Sen mi sallayacaksın Defne'yi?
Anne köpeği.
Tamam. Çok tatlısınız. Aferin size. Merhaba.
Ben sallanıyorum.
Uygar nasılsın? Çok güzel sallanıyorsunuz. Teşekkürler, siz nasılsınız? Köprüde gezebilirsiniz. Şirinler'de gezebilirsiniz. Burası büyükler içinmiş.
Bunu alır mısın?
Alırım tabii ki.
Bana yardım et. Burada kaldım.
Tutuna tutuna ilerleyebilirsiniz. Evet, aferin size. Tutunuyorsunuz. Aferin size. Aferin size, aferin. Şirinlere gitmek ister misiniz?
Koş şirinlere girelim. Koş koş koş. Hey, şirinlerin eli nerede?
Kedi mi o? Yok, uyuyan şirin. Uyuyan şirin. Uyumuş mu yerde?
Uyumuşum. Kaydıraktan kayacak mısın?
Ay.
Bakın.
O da size benziyor, sarı saçlı şirine. Çok tatlısınız.
Defne. Aa, bu ne be?
O da toprağa kazıyor.
Defne, sen şey yapmak ister misin? Neydi? Kaydıraktan kaymak ister misin? Kaydıraktan kaymak istiyorum. Koş koş.
Ha evet, kaydırak da var. Koşun kaydırağa, koşun.
Defne buradan çıkıyorsun. Ama sıkı tutun. Çok eğlenceli.
Hadi bakalım Defne kaysın şimdi.
Kay bakalım. Tutayım mı sana? Tutma. Tamam. Otur. Tutma. Tamam. Tutmayacağım.
Aferin sana.
Defne gel bakalım. Defne buraya tutuyorsun. Defne. Ama bunu yapmayalım. Gel. Gel Defne buraya çıkalım.
Tırmanıyor musunuz?
Daha tırman. Ana sen ne giydin? Şapka mı giydin?
Uuu, yukarı kadar tırmandınız. Düşmezler. Hadi inin bakalım aşağıya. Yerler yumuşak yer çocuklar için.
Evet, siyah dezenfektan koymuşlar. Sıkabilirsiniz ellerinize. Çocuklar için koymuşlar onları. Güzel mi kokusu?
Evet bak.
Bakayım. Ay, çok güzel, sakız gibi kokuyor.
Apacık.
Kurtar kurtar Defne'yi kurtar. Aferin sana.
Hadi çık, ben seni tutacağım.
Aferin Defne. Ayaklarına bakalım, adımlarına. Dikkat et, tamam mı? Ah, dikkat et.
Apacık.
<laughs> Çok komiksiniz.
Tut tut tut.
Havuza gidiyorlar eyvah. Yok, başka bir yer buldular.
Çabuk çık.
Köpeği düştü. Aa, köpeğini alalım. Şöyle bir köpeği var.
Anne bir yer buldum. Aa bakın havuz.
Evet, havuz.
Ama oraya gidilmiyor.
Bakalım havuza bakalım, gelin.
Oraya gidelim. Koş. İlk sırada
Yine sallanmaya gittiler.
Anne beni sallar mısın? Ben seni sallarım.
Çok tatlısınız. Aferin size.
Benim skuterim nerede?
Şimdi bakacağız skuter, bakacağız skuter, bakacağız sana. Aferin size. Çok tatlısınız. El sallayın. El sallayın bana.
Defne tut elimi.
El sallayın, el sallayın, el sallayın, el sallayın.
Defne.
Irmak'la Defne çok oynadılar. Şimdi biraz da 39'un içinde geziyorlar. Şimdi skuter bakmaya gidiyoruz. Defne'nin meşhur skuturu inşallah buluruz. İstediğimiz gibi bulabiliriz. Merdivenlerden yukarıya çıkacağız değil mi çocuklar?
Hadi koş. Koş.
Merdivenlerde bizi bekleyin.
Defneciğim sen beni bekle annem.
Hadi bakalım. Gelin bakalım.
Sen beni bekle annem, beraber çıkalım.
Buradan.
Bekle, anneyi bekle Defne.
Valla sen diyorsun çıkar. Tamam.
Elimi tut.
Biz beraber at bakalım.
Irmak sen bırak, annesiyle çıksın.
Oy.
Ay düştü.
Ben seni Ben sana abla dediğim zaman
Karşıdaki oyuncakçıya gireceğiz.
Karşıya giriyoruz, tamam mı? Oyuncakçıya.
Aa, sanki güzel Sezer skuterler.
Bunlar güzelmiş.
Güzel evet.
Anne ben pembe sıkıntını istiyorum.
Kaç para yazıyorsun abi?
199.
Anne ben pembe sıkıntı istiyorum.
Tamam. Oyuncu.
Anne ben Elsa'da istiyorum. Elsa'da.
129 alttaki de.
Anne ben Elsa'da istiyorum.
Cansu'nun kızanın mor.
Çok güzelmiş. Diğer tarafta da.
Elsa'da. Anne ben Elsa'da
Pembe daha güzel.
Onu istiyor kız, çıkar Elsa'lıyı.
Pembe
Elsa'da.
Pembeyi mi maviyi mi Defne?
Bu güzelmiş ama Suzan abla ya.
Pembeyi.
Ben de hiç anlamıyorum ki scooter'dan.
Kay bakalım Defne. Kay oluyor mu?
Biraz plastik gibi değil mi?
Ben kedi mi?
Evet ama onu beğendi. Ha, şu yukarıdaki ikiliymiş. İki tekerlekliymiş yukarıdaki. O onu beğendi biliyor musun? Defne gel bakalım sürebiliyor musun? Gel. Gel sürebiliyor musun bakalım?
Hayır, kedi anne
Anneciğim senin skuterın var. Hem seninki daha güzel. Defne'ninki de çok güzel.
Bunu mu beğendin?
Hayır, ben bunu istemiyorum.
50 liram var mı?
Defne'nin beğendiği skutura bakalım. Defne şu skuturu beğendi. Evet bunu alacağız.
Siz bakın herhangi bir sıkıntı varsa
Toplardan da burada var. Yumuşak yumuşak toplardan. Şöyle toplardan var Defne bak bir. Defne bak. Şöyle var. Güzel mi? Bakayım. <laughs> Güzel oluyor mu?
Bununla bir de slime gibi.
Irmak bu güzel mi sence? Sen beğendin mi bunu?
Güzel.
Hayır ya.
Bunu.
Ha bu güzel. Ben beğendim vallahi. Irmak sen beğendin mi bunu?
Şunu alayım.
Evet abla bize yeni açıyor şöyle. Var mıymış yenisi?
Varmış galiba. Anneciğim abla açıyor bak, yeni açıyor sana. Yeni varmış bir tane.
Sizi biraz bekleteceğim. Ürünü onlara harcamam gerekiyor.
Tamam.
Herhangi bir için maske var mı? Şuradan bakabilirsiniz.
Anne benim.
Hep çekiyorum bunları da beni de çekiyor.
Anneciğim önce onların parasını ödememiz lazım. Ablaya soracağız bak, ablanın birazcık işi var. Birazcık izin verin abla yapsın, sonra ilgilenecek.
Sezer. Buydu bak o gözlerden.
Ha bak gözler bunlarmış Defne.
Şunlardan da.
İstiyor musun onlardan alayım? Renk seç kendine.
Ben de bunlardan bir tane istiyorum.
Onlardan alma anneciğim, var bizde.
Beyaz mı istiyorsun?
Boş ver.
Başka renk al. O güzel değil.
Hayır. Hayır Irmak.
Başka renk al. Beyaz istemiyorum.
Hayır Irmak, alamam.
Hepsi de beyazmış bunların.
Baba ben bu paramız yeter mi?
Morlu bak, morlu üstü morlu.
O beyazı sevdi, beyazı alsın.
Hepsi beyaz zaten.
Hepsi beyaz, sadece göz rengi farklı.
Evet. Mavi alsaydın bari annem, kendi gözünün rengini al. Yeşil gözlü mü alacaksın?
Çocukların maskelerini takabilir miyim?
Bak bu mavi. Defnem maskeni takman lazım annem.
Irmak'ın çantasında maskesi.
Gel bakalım alalım Irmak'cığım. Maskeni çıkarma, tamam mı? Bak abla takman lazım dedi.
Ama Irmak'ınkini mi takacak?
Yok, onun var.
Hatta o yeniden tak.
Evet. Yok, şeyin maskesi o.
Defne'ye mi?
Evet, oraya koymuştum Defne'nin maskesi.
Gel Defnem. Bak maskeni tak, abla scooter'ını yapıyor. Bak.
Hmm.
Anne ben bunu istiyorum.
Önce parasını ödeyeceğiz, ondan sonra.
Evet. Abla bekle biraz.
Tamam, bekle Defne, gel.
Daha bir şey var anne.
Elsivakiki'deki kediciklere bakalım mı? Kedicik yastık görmüştük.
Bak. Bak. Oyuncak istiyorum.
İsmi Boncuk'muş.
Boncuk mu?
Hı hı.
Ay çok güzel o da.
Nerede yazıyor?
Şurada yazıyor.
Bana maskeni tak, polis gelir.
Yeni.
Maskeni tak anneciğim.
Anne oyuncak istiyorum.
Aferin Defne, çok güzel sürüyorsun skuterı. Defne uçtu gitti vallahi. Irmak da onu kurtarmaya gidiyor merdivenlere gitmesin diye. Defne! Halam gel bakalım skuterla kay. Defneş. Sür bakayım, göreyim nasıl sürüyorsun halacığım. Bekleyin. Anneleri bekleyin. Gelin asansöre isterseniz. Gelin asansöre.
Gel buraya. Ama sen tek başına kalacaksın.
Aa, Elif Ayşe ablan. Irmak Elif Ayşe ablasıyla karşılaştı. <laughs> Ne yapıyorsunuz hala?
İyi yalan. Siz ne yaptınız?
İyiyiz biz de.
Çıktı gezmeye.
İyi olmuş.
Misafirleri.
Elif Ayşe ablasıyla Irmak buluştu. Ne yapıyorsunuz anlatın bakalım.
Dondurma yiyordum. Dondurma yiyoruz. Evet. Ama ben bıraktım dondurmayı tabii ki, değil mi?
Yemek istiyorsan yiyebilirsin dondurmanı.
Ben yemeyeceğim. Bir de ıslak mendil var mı senin çantanda anne?
Şu an yok kızım.
Var değil mi?
Sohbet edin bakalım, nerelere gezdiniz?
Toy Shop, Armağan Oyuncak. Sonra Starbucks.
Neler aldınız?
Starbucks'tan macchiato, adını unuttum kahvenin.
Karamel macchiato mu?
Aynen. Sonra pijama takımı aldım. Tabii hepsini Defacto'dan.
Nereden aldınız? Hmm.
Kaktüs. Anne su varsa versene bana.
Tamam kızım, veririm.
Tamam, çünkü susadım da. Ve ellerimi ağzımda yıkayayım, yapış yapış oldu.
Dezenfektan var mı bunda acaba?
Ağzımı sileceğim. Migros'un girişinde vardı.
Hı hı.
Suyumu alayım.
Bunu içebilirsin.
Tamam, hem içeceğim hem ağzımı yıkayacağım.
Babamıza da paket pide yaptırdık. Değil mi? <laughs> Çok mu susadın? Aferin sana. Çok tatlısın.
Hey, ben oradan kalacağım. Bir dakika. Bir dakika.
Hadi gel sen de yukarı. Çıkarsana Sezer yukarı. Evet Irmak. Arkadaşlarınla buluştun mu, kuzenlerinle?
Evet.
Evet. Defne, Elif Ayşe, Berra. El sallayın, el sallayın.
Altını sürme Defne her yere.
Gel seni kucağına kaldırayım bir kere.
Kaldırma anneciğim, ters oradan düşürürsün.
Dön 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 dön. Oyun parkına gitsek.
Tabii canım, oyun parkına gitsek ne olur? Hastalık ne olur ki?
Hayır, oraya oraya. Oraya diyorum.
Ayakkabılarınızı giyin gidin. Hadi bakalım.
Anne, anne ben nerede?
Çıkart çorabını. Evet, çıkart çorabını. Paşa çıkart. Ne oldu ya?